Arkadaşlar son sistem e, bir e, makinemiz. Fuar halı yıkama. Biz tek tek yıkıyoruz. Bütün herkesin kaç tane battaniye, kaç tane yorgan varsa ayırıyoruz arkadaş tek tek. Zaten e, iki tane almaz. İçi büyük, bayağı büyük. Biz e, ama tek tek yıkıyoruz. Çünkü iki tane aldık mı zaten makinede sıkıntı olur. Onun için hem makinemiz için hem de zaten müşterilerimizin yani yalan söylemediğimiz e, belli olsun diye bizzat bu videoyu da çekiyorum. E, tek tek yıkanıyor bütün e, battaniye ve yorganlar. Halılar da tek tek yıkanıyor bu arada. Onu da belirteyim. Fuar halı yıkama. Halı yıkama, koltuk, e, stor perde, e, battaniye, yorgan, araç koltuğu, e, her türlü bizde temizlik var. Halılar ve yorganlar, battaniyeler, halılar da öyle tek tek yıkanıyor. Stor perde, zebra perde, hepsini biz kendimiz ablacığım tek tek yıkıyoruz. Bir daha söylüyorum, fuar halı yıkama.